Babacığım.
Canım.
Babacığım.
Canım. Burak. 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 Gel. Gel Burak. Nerede babacığım Burak? Hani Burak nerede? Şşt. Çakıl. Nerede Burak? Burak nerede Burak? He? Burak nerede? Yok babacığım. Nereye gitmiş Burak? Bay bay gitmiş. Şşt. Yapma kafamı. Şşt. Al bu çocuğuma.
Aşkım.
Canım.
Babacığım.
Tatlım.
Aşkım.
Canım.
Babacığım.
Aşkım. Şşt. Şşt. Al bu çocuğuma.
Babacığım.
Canım.
Aşkım.
Canım.
Aşkım.
O ne be? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun öyle? He? Ne yapıyorsun babacığım? Şşt. Şşt. Ne yapıyorsun? Ah.
Babacığım.
Canım.
Babacığım.
Babacığım. Tatlım. Şşt. Şşt. Al bu çocuğuma. Babacığıma.
Babacığım.
Tatlım.
Aşkım.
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 Canım.
Canım.
Al bu çocuğuma. Al bu çocuğuma. Abu. <laughs> Ne yapıyorsun Çakıl? Çakıl. <coughs> Çakıl.
Çık.
Çık. Çakıl. Çık.
Yapma.
Yapma Çakıl. Yapma.
Çık. Çık babacığım.
Çık.
Çık.
Yapma.
Yapma babacığım.
Yapma aşkım.
Yapma aşkım.
Aşkım.
Canım.
Çakıl.
Çakıl.
Çakıl. Babacığım.
Canım.
Avuçuma.
Avucucuma.
Babacığım.
Canım.
Aşkım.
Aşkım. Burak.
Yok mu?
Yok babacığım. Nereye gitmiş Burak?
Çık. Bay bay.
Evet, bay bay gitmiş babacığım. Aferin benim oğluma, aferin.
Aşkım.
Canım. Abucucuma. Aferin babacığıma.
Yapma.
Yapma babacığım.
Yapma.
Yapma çocuğum. Ama niye bağırıyorsun? Hani bağırmıyordun sen hiç? Sen hiç bağırmıyordun.
Yapma.
Yapma. Çakıl.
Aşkım.
Canım. Ha, kumruya mı bağırıyorsun babacığım? Bağırma ama canım. Kulağımın dibinde bağırma. Yapma. Ayşe. Ayşe.
Aşkım.
Ayşe.
Gel.
Gel Ayşe. Nerede babacığım Ayşe? Ayşe nerede?
Çakıl.
Çakıl. Çağır anneyi.
Gel.
Ha, aferin benim oğluma.
Çakıl.
Heh. Gördün mü anne burada?
Çakıl. Gel.
Geldi. Ayşe geldi.
Çakıl gel.
Anneciğim de.
Çakıl.
Anneciğim.
Gel.
Anneciğim. Gel.
Gel Çakıl gel.
Gel anneciğim gel. Anne.
Gel.
Gel. Anne. Gel. Anneciğim. Gel de babacığım.
Abu. Ne yapıyorsun babacığım? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun babacığım? He? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun babacığım? Öp abiyi. Abiyi öp. Öp. Öp öp. Gel öpüşelim. Gel. Gel öpüşelim. Gel. Gel. Oh.
Nerede abisi bunun?
Nerede abi? Ayşe.
Yapma.
Yapma Ayşe.
Aşkım.
Aşkım. Yapma.
Ayşe nerede? Ayşe. Neredeymiş Ayşe?
Nerede babacığım Ayşe? He? Ayşe nerede Çakıl? Ayşe. Çakıl. Şşt. Nerede Ayşe? Uçacak herhalde de heyecanlandı.
Çakıl.
Uçma. Hayır. Kuyruk sallama. Çık, çık.
Aşkım.
Canım. Hayır. Uçmak yok. Çakıl bağırma babacığım.
Yapma.
Yapma babacığım.
Aşkım.
Canım. Yapma babacığım. Hayır. Çık.
Çakıl. Gel.
Ayşe. Nerede Ayşe?
Yapma.
Yapma. Hem bağırıyorsun hem yapma diyorsun ya.
Ne olacak Çakıl senle işimiz bizim bilmem.
Yapma. Çık, çık. Çık oradan.
Aşkım.
Canım. Yapma. Yapma.
Aşkım. Canım.
Canım.
Ayşe nerede Ayşe? Ana Ayşe?
Ayşe.
Ayşe yok mu?
Gel diyor.
Gelmeyecek.
Burak. Ayda. Niye tadını kaçırdın babacığım? He? Neden babacığım?
Aşkım. Aşkım.
Aşkım. Çakıl. Gel. Aşkım.
Baba.
Gel.
Gel babacığım. Gel.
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 Gel. Uçmak yok Çakıl. Anladın mı? Hayır. Hayır Çakıl.
Aşkım.
Canım. Ayşe. Nerede babacığım Ayşe? Çakılım. Yapma babacığım. Çakılım. Çakılım. Şşş. Konsantren bir dağıt bakayım. Ne yapıyorsun babacığım? Ne yapıyorsun babacığım? He? Ne yapıyorsun? Gel, gel öpüşeyim. Oh. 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 Aşkım. Niye bağırıyorsun babacığım? Sakinleş biraz, tamam mı? Tatlım. Babacığım. Baba. Babacığım. Öpüşelim. Gel. Gel. Oh. Gel öpüşelim. Gel. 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 Gel babacığım gel. Gel. Oh. Oh.
Aşkım.
Canım.
Çakılım.
Çakılım.
Gel.
Gel. Ayşe. Oh. <coughs> Ayşe. Ayşe neredesin? Nerede babacığım Ayşe? Ayşe. Gel. Ayşe'yi çağır babacığım.
Oh Çakıl yoruldum.
Tatlım.
Gel.
Gel. Bağırma babacığım.
Yapma.
Yapma. Bağırma babacığım.
Manyak mısın ya?
Aşkım.
Canım.
Çık.
Çık. Çık babacığım. Çık. Çık babacığım. Bağırma.
Yapma.
Yapma.
Aşkım.
Canım.
Çakılım.
Çakıl. Bağırma. Yapma. Uçacaksın değil mi? Çakıl bağırma. Kızarım ama.
Kapı üstümün yavrum.
Çok ayıp. Babacığım. Çok ayıp babacığım. Çok ayıp.
Aşkım.
Canım. Bağırma babacığım.
Yapma babacığım.
Yapma babacığım.
Aşkım.
Canım.
Çakılım.
Çakılım.
Aşkım.
Canım.
Gel.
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 Geldim. Buyur.
Ayşe.
Buyur Ahmet, buyur.
Ayşe.
Gel.
Gel. Ayşe.
Gel.
Gel.
Çakıl.
Ah. Kim babacığım o?
Gel.
<coughs>
Çakıl nerede?
Çağır Ayşe'yi. Geldi.
Çakıl.
Gel.
Nerede Çakıl?
Ayşe de.
Nerede? Yok mu?
Yapma.
Yapma.
Yapma tabii.
Aşkım.
Canım.
Çakılım.
Çakılım.
Gel.
Gel. Allah Allah.
Aşkım.
Canım.
Çakılım.
Çakılım. Ya bir durduğun yerde dursana Çakıl.
Aşkım.
Canım.
Aşkım.
Babacığım.
Aşkım.
Babacığım.
Babacığım.
Tatlım.
Aşkım.
Tatlım. Ne yapıyorsun babacığım?
Gel.
Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun babacığım he? Gel gel. Eğil. Aferin benim oğlum. Gel öpeyim gel. Oh. Gel. Oh. Tatlım. Sapırttırma. Gel. Gel. Gel beri. Gel.
Çıkarma tüylerini. Aferin benim oğlum.
Çakıl.
Ne olursun git. Ben
Tatlım. Şşt. Hayır artık öpmeyeceğim Çakıl. Hadi öpeyim bir kere daha. Oh. Oh. Yeter o kadar. Yeter, kaldır artık başını. Tamam ha. İki de okşayayım. Tamam. Hadi kaldır.
daha önce Berat'la da geldim buraya.
Babacığım.
Canım.
Şimdi geldim, senin yüzünden geldim zaten. Senden uzak gitmek istediğimi anladın mı?